Borcu sona erdiren sebepleri iki tay diye kodlarız. İfa, kusursuz sonraki imkansızlık. İbra, takas, alacaklıyla borçlu sıfatının aynı kişide birleşmesi ve yenileme. Bunlar borcu sona erdiren sebepler. Belki de bunlar arasında en önemlisi, en çok soru geleni takastır. Diyor ki 139. maddede Borçlar Kanunu'nda iki kişi karşılıklı olarak bir miktar para ya da özdeş diğer edimleri birbirine borçlu oldukları takdirde alacaklar da muaccelse her biri alacağını borcu ile takas edebilir. Takas tek taraflı irade açıklamasıyla kullanılıyor ve takas bozucu yenilik doğuran hak olarak kabul edilir. Tek taraflı, şekle tabi olmayan irade beyanıyla kullanılır takas açıklaması. Alacaklardan biri çekişmeli dahi olsa takas ileri sürülebiliyor. Zaman aşımına uğramış bir alacağın takası henüz zaman aşımına uğramamış olduğu anda ileri sürülebilme imkanı varsa sonra zaman aşımına uğramış olsa da yine ileri sürülebilir kabul ediliyor. Asıl borçlunun takas imkanı varsa borçlu da kefil de alacaklı ödeme yapmaktan kaçabilir. Kefil diyecek ki borçluyla aranda takas ilişkisi var. Bana niye geliyorsun? Git ondan iste diyecek. Borçlu da takas ilişkisi varsa kefil ödeme yapmaktan kaçabiliyor. Ve takas hakkından önceden feragat edebiliyoruz, dikkat edin. Neyden feragat edemiyoruz? Onu da belirtelim. Zaman aşımından önceden feragat edilemez bak. Temsil yetkisinin geri alma hakkından, azil yetkisinden önceden feragat edilemez. Ama takastan önceden feragat edebiliyoruz.